Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde seyir halinde olan bir otomobile nereden geldiği bilinmeyen kurşun isabet etti.
Olay Suruç ilçesine bağlı Aligör mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre kimliği belirsiz kişiler tarafından tabancayla havaya ateş açıldı. Polisin daha önce uyarı ve tedbirlerine rağmen magandaların açtığı ateş sonucu havadan düşen kör kurşun, Şanlıurfa'nın Suruç ilçesine iş için giden Mehmet Özbek idaresindeki yirmi yedi P yedi bin üç yüz yetmiş altı plakalı otomobilin tavan üst kısmına isabet etti.
Seyir halindeyken bir anda bir ses geldi, yüksek bir ses. Ee, şuradan kafamı kaldırdığımda şurada tavanın delindiğini gördüm. Yani araç durdurdum zaten, aracı durdurdum. Ee, koltuğun üzerinde şu mermiyi gördüm. Yani nereden geldiği belli olmayan bir mermi. Ee, hani biraz zaten panikledim ben, o anda panikledim. Ee, durdum, etrafa baktığımda yani ev falan yoktu, yani yukarıdan gelmişti. Yani buradan yani oranın halkına sesleniyorum. Hani e, bu tür olaylardan uzak dursunlar. Hani maganda kurşunu canımızdan olabilirdik. Ne bileyim yani şu anda yani sizle konuşmuyor olabilirdim.